Buyurun oturun çocuklar. Buyurun oturun bakalım, oturun oturun. Kaç öğrencimiz var? Kaç sınıf şube?
4 şube.
4, kaçar kişi toplam?
10
Bu sınıfı kapatabiliriz normalde.
olabilir yani.
Ha?
Kiralık olmuşlar ya.
Ve tabii ki ailesine de sabır diliyoruz.
Mertcan öğrencimiz birinci sınıftan ikinci sınıfa geçmişti. Bayram arasında elim bir trafik kazasında vefat etti. Sınıfımızın ve hepimizin başı sağ olsun. Mertcan arkadaşımız gerçekten okulun, sınıfın değil okulun da bir şeyiydi yani.
Nasıl?
Maskotuydu. Çok sevimliydi. Dışarıda bizi görse hemen sarılırdı. Hemen bir müzik sesi duysa oynamaya başlardı. Diğer öğretmen arkadaşlarımız da onu sevdikleri için hadi bakalım Mertcan bir Selendi havası oynayıver dediklerinde hemen oynamaya başlardı. Herkes onu çok seviyordu. Biz de çok seviyorduk. Okulumuz da çok seviyordu. Arkadaşlar da çok seviyordu. Hepimizin başı sağ olsun diyor. Var. Bir gün teneffüse çıktığında sınıfa geldim, Mertcan yok. Arkadaşlar da Mertcan yok. Arıyoruz arıyoruz, Mertcan yok. Ailesine telefon ettik, annesine telefon ettik, babasına telefon ettik. Geldiler, Mertcan'ı arıyoruz. Gittik oralarda evlerin yanında filan arıyoruz. Bulamadık. Ulan nereye gitti bu Mertcan? Yok. Ararken şurada Atatürk'ün arkasına yatmış uyumuş bu. Çocuklardan bir tanesi dedi, öğretmenim öğretmenim, Mertcan burada, biz de koştuk, sevindik artık. Uyandırdık. Sınıfa getirdi. Böyle güzel bir anımız da var yani. Mertcan.
Öğrencimiz Mertcan Karagöz'ün elin bir kazada yitirdiğimizi öğrendik. Allah'tan ailesine sabırlar, metanet ve Cenab-ı Allah'tan da mağfiret diliyorum. İnşallah toprağı bol olsun. Duyduğumuza göre organlarını bağışlamış. Dinimize göre çok kutsal ve mukaddes bir durum bu. Çocuğumuz 3 tane bir insana can vererek o insanlığı kurtarmıştır. İnşallah ailesine karşı da mahşer gününde ahirette şefaatçi olacaktır. Ailelerine tekrar okulumuz adına, çocuklarımız adına başsağlığı diliyorum.
Öncelikle Mertcan Karagöz'ün ailesine ve sınıf arkadaşlarına, öğretmenine başsağlığı diliyorum. Bayram günü elim bir kaza sonucu öğrencimizi kaybettik. Üzücü bir durum.
Ancak ailesinin organ bağışında bulunduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Bu da daha sonraki bu yaştaki çocukların, organa ihtiyacı olan çocukların yaşaması, hayata bağlanması için mutluluk verici bir olay. Ben ailesine başsağlığı diliyorum. Organ bağışı için de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Oldu, 3 oldu. Hadi kitaplarınızı falan kaldırın şöyle rengarenk çıksın bir.